Merhaba, benim Nilüfer'ime hoş geldiniz. Ben Yankı İçöz. Şimdi her sene bahar ayı ayrı bir beklenir Nilüfer'de. Çünkü her baharda fideler balkonlarda, teraslarda yetişmeye başlar. Sonra yaza doğru geldikçe böyle domates kokuları, biber kokuları, patlıcan kokuları birden balkonları, bahçeleri sarmaya başlar. Bu sene de 350 bin adet fide Nilüfer'de dağıtımına şu an itibariyle, yani bugün saat 10.30 itibariyle başladık ve 3 gün boyunca da devam edecek bu fide dağıtım töreni. Şimdi oldukça kalabalık bir grup var hemen fide dağıtımının arka noktasında ama biz hem biraz konuşalım hem de biraz buradaki atmosferi sizlere anlatalım istedik. Konuğum Nilüfer Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürümüz Zerrin Güleş. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Yankı.
Şimdi her sene klasik bu yayını da sizinle birlikte yaparız. Hemen sizden dinleyelim. Bu fideleri niçin dağıtıyoruz? Ne olmasını istiyoruz? Asıl amaç ne burada?
Öncelikle bu yıl dördüncüsünü düzenlediğimizin altını çizmek isterim. Nilüfer Tarımsal Kalkınma Kooperatifi ve Nilüfer Belediyesi ortaklığıyla düzenlediğimiz Fide Bizden, Ürün Sizden kampanyası bu. Tamamı yerel tohumlardan oluşan biber, domates ve patlıcan fidelerini vatandaşlarımızla buluşuyoruz. Biber içerisinde 4 çeşit, domateslerden 2 çeşit, bir çeşit de patlıcanımız var. Burada amacımız aslında insanları biraz balkon ve teras bahçeciliğine yönlendirmek, onları toprakla buluşturmak ve o üretimin keyfine varmalarını sağlamak. Hatırlarsanız pandemi döneminde başlamıştık biz Fide Bizden, Ürün Sizden kampanyasına. Sokağa çıkma yasaklarının olduğu bir dönemde insanların evlerinde biraz daha hayata karışmaları ve toprakla buluşmalarını amaçlamıştık. Çok da yoğun bir ilgiyle 4. yılımızda da bu kampanyamızı sürdürüyoruz. Yerel tohumların yaygınlaşmasını, devamını sağlamak, sürdürülebilirliğini sağlamak açısından da bizim için çok kıymetli bir etkinlik. Bildiğiniz gibi bir tohum kütüphanemiz var. Yaklaşık 600 çeşite ulaşan yerel tohumumuz var burada. Her yıl bu tohumların deneme üretimlerini gerçekleştirip çoğalmalarını sağlıyoruz ve tohum takas şenliklerimizle de bunların yaygınlaşmasını hedefliyoruz.
Evet, doğal yaşam kenti Nilüfer diye boşuna söylemiyoruz. Şimdi benim söylemek istediğim bir iki nokta var. Bu biber çeşitlilikleri dediğinizde benim aklıma direkt acı biber geliyor. Birçok insanın da aklına acı biber geliyor. Son 2 senedir ben buradan acı biberleri alıyorum. Böyle yetiştiriyorum, kırmızılaşıyor. Alıyorum onları, sonra yazın kurutup pul biber haline getiriyorum. Gerçekten de çok güzel oluyor. Bir taraftan da aslında Nilüferlerin ilgisi nasıl? Daha yeni başladı ama kuyrukları görebiliyoruz arkada. Dağıtım noktaları hakkında biraz bilgi alalım. Biraz da bu yorumunuz ne olacak bu kalabalığa, ilgiye? Çünkü her geçen sene ilgi de artıyor. Bahçelere, balkonlara, teraslara baktığımızda birden böyle yaz aylarına doğru fidelerin tabii büyümesi de var. Yemyeşil oluyor, domatesler görülüyor, biberler görülüyor. Böyle dalından koparıp aslında kahvaltıda, akşam yemeklerinde de yiyebiliyoruz. Genel bir yorumunuz ne olacak?
Çok yoğun bir ilgi var. Sadece Nilüferlerden değil, Bursa'nın dört bir köşesinden sabahın çok erken saatlerinde gelip burada sıraya girip fidesini almak için bekleyen insanlarımız var. Ve sonrasında da yetişen ürünleri bizlerle paylaşıyorlar vatandaşlarımız. Sosyal medya hesaplarından belediyemizi de etiketleyerek ve o tohumların, fidelerin ürüne dönüşmesini görmek bizim için de çok mutluluk verici. Bugün de yine çok erken saatlerde gelmişti vatandaşlarımız. 3 gün boyunca sürecek, senin de başlangıçta belirttiğin gibi.
Perşembe günü bitiyor değil mi?
Perşembe günü bitecek. Yine aynı lokasyonda olacağız. İhsaniye Mahallesi'nde, Halkevi binamızın önündeyiz. Her gün belli bir kotamız var. Yaklaşık 100 bin fide dağıtmayı hedefliyoruz her gün. 3 gün sonunda bitecek ama tohum takas şenliklerinde olduğu gibi tohum dağıtımımız da bizim neredeyse bir ayı buluyor şenlik bittikten sonra. Belki Cuma günü de ürünlü kent bostanlarımızdan isteyen vatandaşlarımıza fide ayarlayabileceğiz.
Dağıtım için herhangi bir ücret istenmiyor değil mi?
Hayır, tamamıyla ücretsiz bir şekilde veriyoruz.
Peki ben size çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Şimdi peki değerli izleyenler nasıl yetiştiriliyor bunları dinleyelim. Şöyle arkaya doğru gidelim. Bir taraftan da ziraat mühendisimiz Turgay Sezer yanımıza gelecek. Şöyle ben size biraz yoğunluğu göstermek istiyorum ve evet Turgay da yanımıza geldi. Turgay hoş geldin. Her sene seninle de bu yayını yapıyoruz. Şimdi fideleri vatandaşlarımız alıyor buradan. Kaç çeşit alabiliyorlar?
Şöyle 4 tane alma hakları var. Çeşitleri kendileri seçiyorlar. İsterseler bir çeşitten 4 tane de alabilirler. Onunla ilgili bir şeyi yok. Kısıtımız yok. Tekrar sıraya girenler, tekrar almak isteyenler oluyor ve tabii bu emeğe katılanlar, bu sırayı bekleyenlere tekrar vermekte de sıkıntı duymuyoruz.
Peki şimdi aldık diyelim. Burada bir sürü fide var. Daha da yolda geliyor. Tabii burada bozulmasın diye yolda da peyderpey geliyor buraya. Şunu soracağım sana. Aldık diyelim, götürdük evimize ve bundan sonraki yetiştirme süreci nasıl oluyor?
Şu şekilde buradan aldıktan sonrasından başlayalım. Şimdi bunlar bir keselerin içinde veriyoruz biz 4 tane beşli fideyi. Bu keselerin içerisinde hafif nemlendirmek iyi olur çünkü hava biraz rüzgarlı. Bu şeyler köklerde kuruma yapar.
Nemlendireceğiz yani.
Hafif bir nemlendirmek yeterli olacaktır. Çok fazla sulamak da iyi değil. Kök boğumunun eve gittiklerinde öncelikli olarak toprağa düzgün biçimde hazırlanmış bir saksı gerekiyor. Yaklaşık 30-40 santimetre derinliğinde bir saksı uygun olacaktır. Domateslerde biraz daha hani 40 santime yakın derinlik daha uygun olur. Patlıcanda da aynı şekilde. Biber daha yüzde köklüdür. O kadar derinlik istemez. Toprağa biraz besin maddesi olarak hayvan gübresi konulabilir. Varsa elimizde kompost konulabilir. Bunun haricinde bu kadar küçük saksılarda kimyasal gübre kullanılmasını zaten önermiyoruz. Küçük saksılarda da kullanılması zaten çok büyük sıkıntı yaratır bitkiler için.
Bunun haricinde toprağı hazırladıktan sonra aldıkları fideleri köklerinin hemen üstündeki boğuma kadar toprağa gömmeleri gerekir vatandaşların. Evet.
Sonra sulaması nasıl oluyor bunun?
Şöyle toprağını bir miktar bastırmak gerekir içindeki havayı çıkarmak için. Sonra hemen can suyu dediğimiz bir sulama uygulaması yapılır. Bu sulama uygulamasından sonra topraktaki bitki toprağa geçirildiğinde hem havalanmayı sağlayabilecek hem içerideki köklerin tam toprakla buluşmasını sağlayacağı için ilk sulaması yapılır. Daha sonraki süreçte yaklaşık bir haftalık süre sonunda bir derin sulama daha, yani çok yoğun bir sulama yapılabilir. Saksıda yapıldığında sürekli olarak çok yoğun sulamalar tercih edilmez. Çünkü besin maddeleri çok kolay saksının altından akıp gider. Yoğunlukla sabahın erken saatlerinde güneş çıkmamışken yapraklara bakıldığı zaman bir kıvrıklık görülüyorsa bitki artık su istiyordur. O su istediği dönemde de bir sulama yapılabilir.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bunlar büyüyünce çok su istiyor. Özellikle domates, ben bir saksıya bir kova su döktüğümü biliyorum yani.
Evet, şöyle kısıtlı bir alanda yetiştirildikleri için büyüdükçe su ihtiyaçları daha fazla olur. Sürekli olarak başlangıçta haftada bir iki kere sulamanız gerekirse meyve verdiği dönemde her gün sulama isteyebilir.
Ve büyüyor, birden büyüyor. Benim boyum kadar oluyor. O zaman bağlayacağız değil mi? Çok çabuk kopuyor. Ya da budama işlemi yapıyor muyuz? Yapraklarını ya da dallarını budama işlemi yapıyor muyuz?
Şöyle anlatayım. Bizim yaprak şeyler, domateslerimiz oturak çeşitlerdir. Bu oturak çeşitlerde çok fazla bağlama istemez. Ama şöyle bir durum var. Yine bağlarsanız da faydasını göreceksinizdir. Budama dediğimizde tepe budaması yapılır yoğunlukla ama bunlar ürün verimini arttırıcı şeyler olduğu için evde saksı yetiştiricilikte çok tercih edilmez. Sadece koltuk alma denilen bir işlem vardır. Dalların boğumlarından yeniden bir yapraklanma gözlenir domateslerde. Bunların koparılması uygun olacaktır. Biberlerde de yapraklanma yukarıya çıktıktan sonra, yani altı yapraklı dönemi geçtikten sonra yavaş yavaş alt yapraklarda ölümler gözlenir. Zaman zaman onların budanması, ölü yaprakların çıkarılması uygun olacaktır.
Peki, çok teşekkür ediyorum sana da. Evet, şimdi Turgay'a da teşekkür edelim. Nasıl yetiştirileceğini de öğrenmiş olduk. Şimdi baktığınızda evet burada dağıtım başladı saat 10.30 itibariyle. Bugün 10.30, yarın günlerden çarşamba 10.30 ve perşembe günü 10.30'da dağıtımlarımız başlıyor. Peki çeşitlere bakalım neler var. Şöyle baktığımızda patlıcan var, balık biberi var, kıl sivri biber var, kapya biberi var, pembe domates var, normal domates var ve bu çeşitlerin dağıtımı 3 gün boyunca devam edecek. Bir bakalım vatandaşlarımız ne diyor? Hoş geldiniz. Canlı yayındayız şu anda.
Hoş bulduk.
Hangilerinden almayı düşünüyorsunuz?
Charleston biberiyle Çeri domatesi varsa.
Var.
Güzel.
Peki her sene alır mısınız? İlk kez mi alacaksınız?
Her yıl alıyorum.
Nasıl, tatları beğeniyor musunuz?
Beğeniyorum.
Nerede yetiştiriyorsunuz bunu? Terasta mı, balkonda mı, bahçede mi?
Hayır, bahçede yetiştiriyorum.
Nilüfer Belediyesi'nin bu uygulamasını nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel, güzel bir şey. İnsanların doğayla barışık olduğunu gösteriyor. Bahçede de olabilir, balkonda da olabilir ama çok güzel.
Peki, teşekkür ediyoruz size. İyi günler diliyoruz. İşte böyle burası. Gelebilirsiniz. Çıkın çıkın gelin diyoruz. Fidelerimiz sizleri bekliyor. Balkonlarınızda, bahçelerinizde, teraslarınızda yetiştirebilirsiniz. Aynı zamanda dalından koparıp yemenin zevkini de siz yaşayabilirsiniz. Bu yayınımızın sonuna geldik. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın efendim.